Herkese selam. Bugün Data Talent Bootcamp'in kapanış projesi hakkında konuşmak için toplandık. İsterseniz öncelikle bir birbirimizi, kendimizi tanıtalım. Ben Ceren, Ege Üniversitesi Bilgisayar Mühendisi dördüncü sınıf öğrencisi değilim artık, mezun oldum. Trendyol'da Data Warehouse Developer olarak çalışıyorum. Bu bootcamp sonucunda geldim Trendyol'a. Bu şekilde Barış sen...
Tabii ben de bahsedeyim. İsmim Barış. Ben de Ceren gibi bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim. Benim daha bir senem daha var mezun olmaya. Ben de aynı şekilde Data Talent Bootcamp katılımcılarından bir tanesiyim. Ben de Çağla'ya bırakayım sözü.
E, merhaba herkese. Ben de Çağıl, Ege Üniversitesi Bilgisayar Mühendisi üçüncü sınıf öğrencisiydim. Benim de son senem şu an. E, ben de Data Engineer olarak çalışıyorum Trendyol'da. Bootcamp sonucu e, katıldım. Ben de Tuğçe'ye bırakayım sözü.
Ben de Tuğçe, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğinden mezun oldum. Şu anda Trendyol'da da Data Engineer ekibinde çalışıyorum. Ben de Damla'ya atayım sözü.
E, merhaba, ben de Kocaeli Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği mezunuyum. E, Trendyol'da da Data Warehouse analist olarak çalışıyorum. Gökay.
En sonunda ben kaldım. Merhabalar, ben Gökay Varçok. İstanbul Teknik Üniversitesi İmalat Mühendisliği mezunuyum. Ben de bootcamp süreciyle beraber e, Trendyol'da Data Warehouse Analyst olarak çalışıyorum.
Tamamdır. Ee, öncelikle şeyden bahsedelim isterseniz. Ee, şeyde eğitim sürecinde de bahsettiğimiz gibi üç alan üzerinde ayrı ayrı e, projeler yaptık. E, bize bir e, sheet gönderildi. Hangi alanda çalışmak istiyorsun? Ona göre herkes e, seçti ve e, onlara mail üzerinden projeler atıldı. E, Data Warehouse tarafın, developer tarafını istersen başla sen Barış. Nasıldı?
Tabii.
Nasıl bir süreçten geçtin?
Ben kendimi tanıtırken de nerede çalıştığımı söylemeyi unutmuşum da ben de Data Warehouse Development ekibinde çalışıyorum. <laughs> Bu vesileyle onu da söyleyeyim. Bize şöyle bir proje verilmişti. sekiz adımdan oluşuyordu. İlk dört adımı yani gerekli olan tasklar, son dört adımı da opsiyonel tasklar olmak üzere sekiz adımlık bir projemiz vardı. Yani genel olarak şöyle söyleyebilirim. Bir E T L sürecini baştan aşağıya simüle ettiğimiz bir e, süreç oldu. İşte uzaktaki bir sunucudan işte PostgreSQL'den işte extraction'ı aldık. Daha sonra bunları işte şu an Trendyol'da Data Warehouse olarak kullanılan BigQuery'e, Google BigQuery'ye çıktık. İşte bunun üzerinde çeşitli aksiyonlar aldık. İşte S C D gibi işte Slowly Changing Dimension modelleri uyguladık. Ve en son bütün bu işlemleri Airflow adı verilen bir tool'la schedule ettik. Yani benim ben ilk dört adımı anlatayım. Ceren de opsiyonel adımlardan bahsetsin isterseniz.
E, opsiyonel adımlar dediği gibi Barış'ın yani zorunlu adımlar değildi. Ama tabii yapılınca e, faydası oldu girmemizde bizim de. E, opsiyonel adımlarda da bir Kafka topi, topiğinden BigQuery'e e, tablo alındı. E, burada da işte e, gerekli bir işlemler yapıldı tablo üzerinde, bir e, summary aggregation yapıldı. Sonra da yine Airflow üzerinde schedule ettik. E, analiz tarafını dinleyelim isterseniz bir de.
İyi, tabii.
Hmm, Evet, Damla'dan başlıyoruz değil mi?
Olur, ben bir girizgah yapayım. Ee, bizim projemizde böyle aslında tam bir business analiz işinin simülasyonu gibiydi. Ee, projenin ilk aşaması da e, böyle bir iş listesinden backlog'umuza nasıl iş alınır biraz onu simüle ettik. E, işleri eforlayıp önceliklendirerek ve bunu kendi aramızda tartışarak e, hani hangi işe öncelik vermeliyiz, hangi işi yapmamız bizim için daha mantıklı olur gibi şeyleri beraber tartıştık. Bu da projenin beraber yaptığımız ilk aşamasıydı. E, sonraki aşamaları da Gökay anlatsın.
İkinci aşamada da bize e, bu önceliklendirme sonucu seçtiğimiz e, seçeneğe göre veriler verildi. Bazı işte datalar ve tablolar verildi. Bizden bu tabloları e, modellenmemi, modellememiz ve e, B I tool'ları ile de görselleştirmemiz optional olarak istendi. E, en sonunda sonuc, sonucunda da e, projeyi sunarak bitirmiş olduk aslında. Ben de bundan sonrasında Data Engineer kısmını da dinleyelim bir.
Tamam, ben başlayayım o zaman. E, temel olarak bizde Data Engineer projesinde iki kısımdan oluşuyordu. E, Batch Processing ve Stream Processing olarak iki ana kısımdan oluşuyordu. E, projemizde Batch Processing olarak Spark kullandık biz. E, fi, e, streaming kısmında ise Flink kullandık. Bir Kafka topic'ine event bırakıp oradan eventleri okuyup tekrar bir Kafka topic'ine yazıyorduk. Böyle bir proje yapımız vardı. Projemizde bir de e, tabii doküman hazırlamamız, proje kodlarımız, e, proje yazdığımız kodlara test yazmamız ve DevOps kısmı vardı. E, Çağ, sen de DevOps kısmından bahseder misin?
Yani DevOps kısmında da aslında yazdığımız kodları e, biraz daha otomatize etmeye çalıştık. Yani e, Spark'ı, Flink'i kendi kendine ayağa kalkabilir halde e, yapmamız beklendi. Çok başarılı geçmedi açıkçası bu süreç çoğu, çoğumuz açısından ama yine de elimizden geleni yaptık. Onun dışında e, projede bizde mesela dikkat edilen kısımlarda işte kod kalitesi, yani clean code yazabiliyor oluşumuz, e, kodlarımızın test, e, test edilebilir halde oluşu, test yazmamız bunlara. E, hani Tuğçe'nin de bahsettiği gibi dokümantasyon gibi şeyler de önemliydi e, bizim proje değerlendirme sürecimizde.
Genel olarak aslında üç ekibin de şeyi böyleydi. Ana hatlarıyla projeler böyleydi. Şimdi aslında size anlatmak istediğim şey biraz daha bu projeleri yaparken bireysel olarak nasıl bir e, tecrübe yaşadık, nasıl süreçlerden geçtik. Bunlarla e, bunları aktaralım istiyoruz size. Ceren, istersen senle başlayalım. Senin için bu kapanış süreci nasıldı?
Tabii. Bu arada üç alanın da ortak noktası proje döneminde her birimize iki hafta e, süre verildi. O sürenin sonunda da hepimiz sunum yaptık. E, ben sunumumu PowerPoint üzerinde gerçekleştirdim. E, kısacası hani yaptığım şeyleri e, yapıp sonra Airflow üzerinde çalıştırmamız istendi bizde projeyi. E, onu da çalıştırdıktan sonra e, yaşadığım deneyimleri anlattım en sonunda, zorlandığım yerleri. E, benim için süreç yani çok zor mu geçti diye düşünüyorum. Hatırlamıyorum. <laughs>
Zor geçmiştir, zor geçmiştir.
Biraz zor geçti galiba. E, sunumu zaten ben böyle sabah dokuzda falan yetiştirdim. Hiç uyumadan sunum hazırladım. Ondan sonra sunmuştum yani uykusuz bir şekilde. E, süreç boyunca e, sürekli bir grup kurulmuştu zaten. Onun üzerinden e, tüm Trendyol tarafında e, bize yardımcı oldular. Bilmediğim her şeyi sordum oradan. Hani siz de çekinmeyin kesinlikle kapanış projesinde e, yardım için sormanız lazım ki bunlar da bunu bekliyor. Biz her şeyi bilmekte zorunda değiliz. Yani bu şekilde geçti benimki. Başka paylaşmak isteyen var mı?
Valla ben de senden sonra alabilirim sözü. Yani benim için de sunum biraz zorlayıcı olmuştu. Ben ilk hafta projeyle uğraştım. İşte ondan sonra ikinci haftayı komple sunum tarafına ayırmıştım. Yani ku- projeyi yaparken de zorlandığım kısımlar aslında yani hemen hemen hepimizin zorlandığı şeylerle aynı, yeni teknolojiler. İşte mesela Docker gibi, işte container sistemleri. Biz bunları yani kendi evimizde oturup çalıştığımız zaman bu kadar iyi öğrenemiyoruz. Yani gerçek bir ortamda öğrenilebilecek teknolojiler, özellikle data alanında böyle. E bizim elimizde işte BigQuery vardı. Orada gerçek bir datayla uğraşıyorduk. Ve ben hiçbir zaman işte bu scale'li bir projede içinde bulunmamıştım daha önce. Bunlar biraz hem heyecan vericiydi hem de challenge'tı bizim için. Ondan bir sürü şey öğrendik. Daha sonra sunum hazırladım. Sunum için işte ben de aynı şekilde bir slide hazırladım. İşte yaptığımız uygulamanın görselleri, teknik çizimler vesaire, ne anlatacağım, süreyi nasıl iyi kullanabilirim. İşte otuz dakikalık bir süre var. Bu sürenin beş dakikasında şunu anlatayım, son on dakikasında şunu anlatayım gibi planlar yaptım. En son tabii pek tutmadı o planlar. Tabii sunum sırasında bir elektrik kesintisi yaşadım ben de. <laughs> Sunumun ortasında böyle bir kesilip geri gelmek zorunda kaldım. Ama yine yani güzel bir deneyimdi diyebilirim. Çağla, ben de sözü vereyim.
Benim de şöyleydi açıkçası, biraz zorlayıcı bir dönemdi. Benim hem final haftama denk geldi. O iki haftalık sürecin neredeyse son üç gününe kadar hep bir sınavım, ödevim, projem vardı. O açıdan biraz zordu. Sürekli vakit ayırmaya çalışmak büyük bir challenge oldu benim için. Onun dışında ekstra mesela monitörüm falan bozuldu böyle tam projenin ortasında, zaten hiçbir şey yolunda gitmezken onunla bir uğraştım. Ee, şeyde kullandığımız tool'lar çok fazla kaynak e, tüketiyordu. Bilgisayarım kaldırmadı yani benim böyle bir projeyi çalıştırmam gerçekten on beş yirmi dakika sürüyordu. Bir de bilmediğim bir teknoloji, bir satır yazıp bakmak istiyorum yani konsolda bir şey görmek istiyorum. Ve on beş dakika bekliyorum yani böyle içeri gidip su, su falan içip geliyordum yani. O açıdan biraz zorlayıcıydı ama çok keyifli de bir süreçti. Ee, hani acaba olacak mı, nasıl olacak, sunumda ne diyeceğim gibi sürekli böyle bir e, heyecan da vardı. Ee, benim de son gün falan bitti yani biraz eksik de vardı projede. Bizden istenen adımlar çünkü e, çoktu yani. Zaten kendileri de dediler, e, yapabildiğiniz kadarını yapmanız bizim için kafi demişlerdi. Ee, öyle aslında sunum da gayet e, güzel geçti yani, keyifliydi. Ondan sonra süreç devam etti. Ben de e, Tuğçe ile devam edelim o zaman. Onun nasılmış süreci?
Benim çok zor değildi. Ben, benim tam sınav haftam bitti. Sadece bitirme sunumum kalmıştı. Tam onu sundum. Sonra tamamen projeye odaklanabilmiştim ben. Ya beni daha çok teknoloji öğrenmek birazcık zorlandı. Özellikle Flink beni çok zorladı. Onu öğrenmekte zorluk çekmiştim. Ee, benim bu dönemde başka zorlayan bir şey yoktu galiba. Yani bir Flink zaten o da her şeyi etkiledi. Yani ne bileyim işte doküman hazırlanması gerekiyordu. Ben dokümanı hazırlayamamıştım. İşte test yazmamız gerekiyordu. Test yazamamıştım. DevOps'a zaten vakit çok kalmamıştı. Hani bir tek kodum vardı. O şekildeydi. Ben de e, bu sefer Gökay'a söz atayım.
Bizim tarafta da aslında benim için süreç şöyle gerçekleşmişti. İlk başta ben imalat mühendisinden geldiğim için aslında bayağı bir sürecin başında zorlanmıştım. Yani sanki herkes yapabiliyor, bir tek ben yapamıyormuşum gibi hissediyordum. Daha sonrasında e, bu gruplar kurulduğu zaman insanlarla sohbet ederek aslında hiçbirimizin yapamadığını gördüm ve o zaman biraz daha <laughs> içim rahatladı. E, zamanla aslında gerçekten eğitim yoğun ve güzel bir eğitimdi. Sonucunda da e, bize verilen projeyi rahat bir şekilde çıkartabilecek donanıma sahiptik zaten. Ve daha sonrasında sunumu da aslında benim tam istediğim gibi geçti. Sunum hatta iki gün öncesinden benim bitmişti, yollamıştım. İki gün <laughs> boyunca boş boş oturdum sadece.
Ve o aralıkta işte e, şuna karar vermiştim. İşte sunumu nasıl sunmam lazım, kaç dakika sürer, planlamasını yaptım. Ve gerçekten de tam olarak planladığım gibi de sürdü. Hatta bizde sorular böyle e, orta kısımda alınıyordu. Sunumla alakalı soruları direkt orta kısımda soruyorlardı. Orada e, bir jürimiz demişti ki Gökay yetişmeyecekse istersen e, sonraya alalım soruları demişti. Ben böyle saatime bakıp demiştim ki daha iki dakikam daha var demiştim. Ve tam olarak iki dakika o soruyu aldıktan sonra tam cuk diye zamanında bitirdim. Bu da böyle güzel bir anım oldu benim için. Ben de buradan o zaman sözü diğer analist arkadaşımız Damla'ya hemen yolluyorum.
E, ben de çok sakinim aslında genel olarak sunum ve hani projeyi yapış aşamasında. Biraz e, dediği gibi önden planlamanın Gökay'ın da burada faydası var. Tabii önce bir proje ilk verildiğinde böyle bir nedir bunlar falan diye bir şeyler, soru işaretleri oluşuyor insan kafasında ama aslında aldığımız o bootcamp süreci boyunca da size onun ipuçlarını veriyorlar. Hani nereden ilerlemeniz, ne yapmanız gerektiğini. O yüzden kendimi böyle büyük bir boşlukta hissetmedim başladığımızda. Ee, onun dışında sunumun da benim çok e, rahat geçti. Yani ben çok rahattım en azından. Çünkü hani sunum sırasında dahi böyle sorularınızı sorabildiğiniz, bir şeyler öğrenebildiğiniz e, bir süreçti benim için genel olarak. E, onu da zaten bildiğiniz için hani sorularıma cevap alabilirim mentalitesiyle ilerlediğinizde zaten e, bir şeyleri daha kolay hallediyorsunuz. Öyle benim için de çok keyifliydi.
Evet, ben, benim de mesela yani takıldığım bir yer oluyordu. Bootcamp videolarını açıyordum. Dakikasını kaydediyordum. Çünkü sürekli aynı yere ihtiyacım var. Sürekli dönüp dolaşıp dönüp dolaşıp izledim. Ama aslında anlatılanlar sorulmuştu. Yani bizim tarafta öyleydi, development tarafında. Ee, peki,
O videoları ben de izledim bayağı ya bu arada.
değil mi?
Böyle sunumda farklı bir şey yapan oldu mu sizce?
<laughs>
Yani böyle fark yaratan bir şey yaptınız mı kimsenin yapmadığı?
Ben, ben daha iki dakikam var dedim, sayılmaz.
Senin se,
<laughs> Evet,
Ben elektrikler kesildi.
seninki <laughs> onu sen yapmamışsın ama o başına <laughs> gelmiş.
Fark yaratan.
Ya şeyi söyleyebiliriz.
Yani şey
Hani Tonguç abim, abinin attığı bir format vardı ya.
hı hı, aynen.
Hani neyi iyi yapabilirdim, neyi iyi yaptım, ne eksik falan. Onlardan bahsedebiliriz.
Ya Ben ben mesela onlara yer vermiştim aslında. Böyle atıyorum benim kodum başta altı dakikada falan runlanıyordu.
Ben de.
Ee, ilk yazdığım haliyle. Onun şeyini aldım. Böyle S S'ini aldım işte altı dakika runtime şeyi falan. Sonra bir şeyler yaptım. dört dakikaya düştü dedim bayağı iyi bu. Sonra onun da S S'ini koydum. Hani yaptım iyileştirmeler <laughs> sonuç iki dakika düşürdüm falan. Ben, bence güzeldi yani. Bilmiyorum ne düşündüler ama.
Şeyi konuşabiliriz belki de bu e, bizim için proje döneminde mesela çalışan, okuyan insanlar vardı. Bu çok ciddi bir problem yarattı mı? Nasıl vakit ayırdık? Nasıl e, şey yaptık? Onu soralım. Damla, sen çalışıyordun değil mi sanırım?
Evet, benim çalıştığım döneme denk geldi. Hatta e, bootcamp'e böyle başvururken bile endişeliydim. Hani böyle zaten yapamam, zaten ödevlere vakit ayıramam falan diye böyle şey yapmıştım, endişelerim vardı. E, onu da ama böyle çok iyi bir planlamayla üstesinden gelmek durumunda kaldım. İşte böyle her akşam belli bir saat aralığını bootcamp'e ayırıyordum. İşte gerek videoları tekrar izlemek, gerek ödevleri yapmak için vesaire. Ee, hani böyle bir basit bir planla, basit bir sistematikle e, o şeylerin de üzerinden gelmiş oldum. E, sanırım vizesine, finaline denk gelen arkadaşlar vardı. Onlar için daha zorlu bir süreçti. Belki onlar söz almak ister.
Ceren burada şey yapsın ya. Ceren uyumamış çünkü o dönemde. <laughs> o, o, o hak ediyor bence.
Biraz uykusuz kaldım. Yani gerek kendi işte e, girdiğim e, o grupta sorduğum insanlar, e, gerek de okul arkadaşlarım sürekli yardım ettiler zaten bana hem sınav döneminde. Benim de finallerime denk gelmişti bu proje dönemi. Yani sabah finale çalışıyordum, akşam projeye bakıyordum. Yani benim de böyle geçti. Biraz dişinizi sıkmanız lazım. Yani bizim iki haftaydı. Klasik mi bu bootcamp'lerde bilmiyorum ama genel olarak böyle uzun bir süreç veriyorlar zaten bildiğim kadarıyla. O yüzden yani küçücük bir, bu kadar hayatınızda küçücük bir dönem bence güzel geçecek.
Evet. Son olarak soruyu da o zaman Gökay'a soralım. Alan dışı e, gelen bir insan olarak mesela proje seni ne kadar zorladı, ne kadar yordu? Biraz bahsetmek ister misin?
Yani alan dışının zorluğunu başta yaşadım. Daha sonrasında yaşamadım. Çünkü mesela atıyorum çok kolay olan bazı terimler benim için çok yabancıydı. İşte bir şeyi koşmak ya da işte "Aa, bu RAM'i şişiriyor" falan böyle. <laughs> Bu tarz terimler yok işte şunu şişiriyor falan. Yani bunu asla bilmiyorum. Hala da da bilmiyorum. İşte batch'tir, streaming'tir nedir falan gibi. Onları artık biliyorum biraz da. Yani böyle bittikten sonra eğitimler yaklaşık iki saat kadar da not aldığım terimleri araştırmak gibi bir zaman dilimim vardı. Ee, yani ilk başta o zaman çok zorlanmıştım. Sabah öğle akşam nasıl daha iyi S Q L yazarım diye e, sürekli Medium'dan falan yazar okumaya çalışıyordum. O şekilde kendimi geliştirmeye çalıştım. E, yani en büyük zorluğu aslında kendi psikolojik olarak yaşadım kendim. Çünkü hani sanki herkes yapıyor da ben yapamıyormuşum psikolojisi çok fazla vardı ilk başlarda. Daha sonrasında ise de bitirme projesinde açıkçası hiç zorluk yaşamadım nedense. E, bir tane kitap bulmuştuk biz.
Bunun anlatıldığı, işte Kimball ve Inmon sistemlerinin anlatıldığı bir kitap bulmuştuk. O kitabı işte bir kısmını okuyarak nasıl bir şey yapabileceğimizi, neden bunu yapmamız gerektiğini anlamıştık ve daha sonrasında ise ona uygun bir proje çıkardım zaten. Bu da benim için yararlı oldu.
Bizim anlatacaklarımız bu kadardı aslında. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. E, kapanış süreciyle e, aranızdaydık. Bundan sonra seviye aslında e, biraz da işe alım kısmı, o oradaki e, süreç nasıl ilerledi kapanıştan sonra, neler yaşadık, işte e, işe başlangıç süreci nasıl oldu gibi e, şeyleri konuşacağız ve Data Talent Bootcamp serisini sonlandıracağız aslında. E, umarım faydalı olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir, e, işinize yaramıştır. Çok teşekkür ederiz herkese dinlediğiniz için. E, görüşmek üzere.
Her şeyde diyor, sorularınız olursa LinkedIn aşağıda.
Hmm. Ş- e, <laughs> sen ben söyleyeyim, sen yap şimdi onu, tamam mı?
<laughs> Ben aşağıdan bir
<laughs> E, şey videonun veya e, podcast'ın altında bir link var. Orada e, şey sorularınızı sorabilirsiniz. Onları da en kısa fırsatta e, cevaplamaya çalışacağız. Aynı zamanda mail grubumuz da var. Oraya da e, sorularınızı yazabilirsiniz. Yine elimizden geldiğince cevaplamaya çalışacağız. Hoşça kalın.